Yeni teşhir mallarımız geldi. Yeni teşhir mallarımız geldi. Bakmadan almayın. Çok güzel mallar.
Ne oluyor burada ya? Bu sesler de ne? Aa, buraya yeni bir şey gelmiş. Merhaba abi, kolay gelsin. Ne var burada?
Kardeşim benim gel gel bak gör ne var burada.
Ne işe yarıyor bunlar?
Onlar küçük evler. Çok ama çok özeller. İşleri çok var ya mükemmel. Almak ister misin?
Evet abi, aklımda çok iyi bir plan var. Ben bunu tekrardan başka birisine çok pahalıya satacağım. <laughs>
Tamam kardeşim, o zaman parayı alayım da ben giderim.
Tamam abi, buyur bakalım. Hayrını gör bin dolayın. Şimdi ne yapacağımı iyi izleyin arkadaşlar. Bunun yerine yüz bin dolar yazacağım. Ve diğerini ben alacağım. Enes amcayı da kandıracağım. Sakın yorumlarda yazmayın arkadaşlar, tamam mı? Sakın.
Bebek Sonic ne yapıyorsun orada? Kime sesleniyorsun?
Gel vatandaş gel. yüz bin dolara küçük ev. Çok iyi. Çok zengin gözükeceksin. Enes amca hoş geldin.
Hoş buldum. Ne satıyorsun sen böyle?
Enes amca bak, yüz bin dolara elmas kutu satıyorum. Hem de küçülüp içine girebiliyorsun.
Yok artık, gerçekten mi?
Evet. Vallahi billahi. İstersen sana göstereyim içine küçülüp.
Yok yok. Tamam. Sen bunu al o zaman, ben bunu alayım. Tamam mı?
Tamam, zaten ben bunu almıştım. Sen ona.
Tamam, niye elmas almadın?
Çünkü çok pahalı, param yoktu sana.
Tamam o zaman. Ben onu alacağım Bebek Sonic. Dur bekle, para getireyim.
Tamam, hadi bakalım. <laughs>
Bebek Sonic işte getirdim parayı. Bak bir sürü para.
Yaşasın Enes amca, Allah razı olsun. At at. Oo, eyvallah keriz seni.
Ne dedin sen?
Hiçbir şey. Hayırlı olsun yeni evin. Bu da eşyaların.
Ne onlar? Ne var? Ha, Umi ve Jerry. Ne işiniz var Jerry, hoş geldin.
Bana bana tam da nasılsın, iyi misin?
İyiyim Jerry. Sen nerelerdeydin ya? Seni çok istiyorlardı yorumlarda var ya, gelmen çok iyi oldu.
Bu ne? Bu, bu, bu peynir kokusu. Aa, çok dedi kanalım bebek Sonic, canım arkadaşım. Nem, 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 nem. Vallahi çok güzeldi.
Umi sen de hoş geldin.
Hoş buldum Enes abi, nasılsın?
İyiyim iyiyim. Tam şu an yüz bin dolara bu evi almıştım ben de. İsterseniz siz de gelin.
Olur, ben çok severim böyle minyatür şeyleri.
Tamam o zaman. Jerry sen benimle ol. Bayağıdır yoksun zaten. Ee, Umi ile de Bebek Sonic olsun. Nasıl fikir?
Tamam olur.
Siz bittiniz oğlum. <laughs> Kerişler sizi. Biz kazanırız bunu.
Öyle mi dersin? O zaman herkes küçülsün. Al bakalım Jerry, sen küçüksün ama biraz daha küçül. Al attım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi içine doğru girelim bakalım. Vay canına. İçi bayağı büyükmüş Jerry buranın.
Evet evet amca, bunun iti nasıl doldurdu?
Jerry nasıl yapalım biliyor musun? Bence iki kata bölelim. Aşağısı senin, yukarısı benim olsun. Ya da aşağısı benim, yukarısı senin olsun. Hangi tarafı seçmek istersin? Sen çünkü bayağıdır yoksun.
Evet amca, ben burayı tutuyorum. Sen diğer tarafı tut.
Hadi bakalım Jerry, sana kolay gelsin.
Tamam, teşekkür ederim Adam da sana da.
<laughs> Teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi buraları ikiye böldük. Niye? Jerry yukarıya yapacak, ben ise aşağı yapacağım. Merdivenle yukarı çıkarız. Çok güzelmiş içi, çok havalı. Burayı yapı kapışması olarak değerlendireceğiz. Bakalım kimin evi daha güzel olacak arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Yorumlarınızı okuyorum videodan sonra. Emin olabilirsiniz. Çok güzel eşyalar aldım. Şimdi burayı güzel bir şekilde donatacağım. İlk olarak buraya yatağımı koyacağım. Yatağımın olacağı yeri yapalım. Bence çok güzel olacak. Arkadaşlar sizce nasıl olacak? Yorumlarda yazmayı unutmayın lütfen. Şimdi burayı eğlence alanı yapacağım. Şurayı. Şöyle eğlence alanı güzel olur gibi. Tamam. Burası güzel oldu. Mutfağı sonrasında yapacağım. Burayı yatak odası yapacağım. Şöyle ışıklarını da açalım. Güzel. Buraya da halı koyalım böyle. Bakalım güzel oluyor. Beğendim. Burası zaten çıkış yeri. Burayı kapatmama ya da ellememe gerek yok aslında. Sen ya ellersem de yanlış olabilir çünkü. Tamam. Acaba yatağı şundan mı koysam ya? Hmm. Bence bu daha güzel oldu. Bu olsun, bu olsun. Tamamdır. Yatağımız da hazır. Burayı şimdi birazcık döşeyeceğim. Şimdi farklı eşyalar alayım. Bunlar yeterli olmadı. Burayı da döşesem mi ya? Emin değilim. Ya da şuradan şöyle... Yok yok. Tamamen açık olsun. İşte bir sürü eşya aldım arkadaşlar. Bunları teker teker buralara yerleştireceğim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi burası salon olacak. Salonu nereye yapsam, nereye yapsam? Salonu aslında buraya yapsam güzel olur. Tam şuraya. Böyle. Şuraya da mutfak yaparız ya. Tuvaleti de... Tuvaleti de buraya yaparız. Güzel olur mu acaba tuvalet? Ya da tuvaleti buraya yapalım. Salonu buraya yapalım. Evet, bence daha iyi olur. Çünkü girdiğimizde en azından salon gözükür ve havalı olur bence. Buraları böyle yapalım. Evet. Şu an beğendim valla. Sizce nasıl oluyor? Şimdi buraya da bir tane şemsiyelik koyalım. Bu ne? Ee, bir dakika. Bir tane de şey vardı. Heh. E, atkı falan koymalık yer. Çok güzel oldu. Şimdi başka akvaryum koyalım. Atari ve şömine. Oo, zenginlerin vazgeçilmezidir arkadaşlar. Şömine. Şömineyi de nereye koysak? Buraya koyalım bence. Güzel gözüküyor. Buraya da koyalım. Olmadı en kötü e, şöminenin yerini değiştiririz. Bunlar da galiba şömine eşyaları. Böyle koyalım. Evet. Bu da arkadaşlar temiz hava gönderiyor. Temiz hava. Güzel mis. Bakın bakın ne güzel. Temiz hava çıkartıyor. Evet. Şimdi ise tuvaletimizi yapalım. Tuvaletimizi nereye demiştik? Hemen onu yapalım. Aslında iki tane şömine fazla oldu. Tuvaleti buraya demiştik. Tuvaleti kapalı bir şekilde mi yapsak ya? Yani giren kişiler bizi görebilir çünkü. Hmm, emin değilim. Neyse kapalı yaparız en kötü. Ya da buradan bir tane e, kapalı bir kapı tarzında bir şey çekeriz. Ya da e, minik bir duvar tarzında güzel olabilir. Şimdi ise e, burası da hazır. Buraları birazcık dekoratiflendirelim şöyle. Buraya ise Atari'yi ekleyeceğiz. Yani böyle kollar, eskiden arkadaşlar biliyorsunuz ki böyle oyunlar vardı oynanabilen. Çok güzel oluyordu. Ama şu an var mı bilmiyorum. Galiba var da çok oynanılmıyor eskisi kadar. Burada bir tane e, C D koydum ya da kitaplık mı? Kitaplık galiba o. E, tamam. Buraya da bir tane M P üç çalar koydum. <laughs> Müzik dinlerim.
Buraya bir tane kitap, kuş ve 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 akvaryum. Bunları da şöyle güzel bir şekilde yerleştirelim arkadaşlar. Şuraya şöyle ekliyorum. Burası akvaryum olsun. Evet, güzel gözüküyor. Burayı ise kuş yapalım, kuş. Kuş da burada olsun. Şimdi diğer eşyaları aldım, onları koyacağım.
Enes amca, Enes amca ne yapıyorsun? Burası çok güzel olmuş. Ne yapıyorsun?
Aa Jerry hoş geldin. Nasıl, beğendin mi?
Enes amca burası neden böyle artık? Ben setimi yapamam yoksa.
Şişin, çişini mi yapamazsın?
Evet burası güzel olmuş.
<laughs> Tamam, burayı şey yaparız ya, kapatırız en kötü.
Enes amca çok güzel yapmışsın. Eline sağlık. Çok eğlenceli. Ana ne kadar güzel.
Evet, çok güzel oldu değil mi Jerry? Ben de çok beğendim. Şuraya da mutfağı yapacağım. Sonrasında yaşanılabilir güzel bir alan olacak.
Vallahi çok güzel olmuş Enes amca. Ellerine sağlık.
<laughs> Tamam, hadi görüşürüz. Burayı bitirince ben de seninkine gelip bakacağım. Haberin olsun. Şurayı şöyle yapalım. Arkadaşlar Jerry beğendi. Büyük ihtimalle diğer insan, yani Bebek Sonic'le Umi de beğenir diye düşünüyorum. Acaba onlar ne yapıyor şu an? Şimdi buraya iki tane saat ekleyeceğim. Niye iki tane? Çünkü diğerini görmezsem diğerini göreyim diye. Böyle iki tane ekledim. Şimdi buraya ise arkadaşlar çok güzel bir şey yazacağım. Buraya koskocaman Enes Arslan yazacağım. Çok havalı gözükecek. Bakın şimdi buraya yazıyorum. İşte şimdi arkadaşlar bunu alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yazımız hazır. Nasıl oldu? Çok güzel oldu. Tam şuradan ortalayalım. Bu iyi gibi. Bakın arkadaşlar, ismimi altın harflerle yazdım buraya. Çok havalı oldu bence. Çok güzel oldu bir de. Buraya da yazacağım bir tane. Bir dakika, şimdi bunu döndürmemiz gerek. Heh, tamamdır. Şimdi bir tanesini de böyle yerleştireceğim. Ohoho! Çok iyi gözüküyor arkadaşlar. Tablo yerine bundan koydum. Yine tabloda koyarım. Çok tatlı oldu böyle. Her tarafta yazması çok havalı gösterdi. Sizce arkadaşlar? Bence şu an çok güzel oldu. Tamam, bunu kaldırabiliriz. Buraya bilgisayar masamızı koyduk. Buraya sadece mutfağımızı koyacağız ve ardından bitecek. Buraya da güzel bir mutfak yapıyorum. Çok güzel bir mutfak olacak. Hatta şöyle böleyim. Böyle daha güzel gözüksün. Yemeği de belki burada yeriz. Çok güzel gözüküyor şu an. Tamam. Gerçekten mükemmel bir mutfak oldu. Ama buraya birazcık da böyle e, ismi nedir? Çekmeceli ekleyelim ki daha güzel gözüksün mutfağımız. Şu an güzel gözüküyor. <laughs> Çok beğendim. Aslında buralarda çekmeceli yapabiliriz. Güzel olur çekmece. Yani bir problem yaratmaz. Buraya da böyle ekleyelim. Tamam, güzel oldu. Onun haricinde şuradakini kıralım. Hatta yok, buradakini kıralım. Buraya bir tane musluk ekleyelim. Sonrasında bir tane de şuraya fırın ekleyelim. Fırınımız da güzel oldu. Bu da ocağımız. Burada da gördüğünüz gibi buzdolabımız falan var. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hatta buraya halı da ekleyelim. Halıyla birlikte burayı tamamlarız. Ve birkaç yere daha halı ekleyeceğim. Ondan sonrasında bitiyor. Çok güzel oldu bence ya. Çok tatlı oldu arkadaşlar evimiz. Kesinlikle var ya, biz zengin evi olarak kesin kazanacağız ya. Kesin. O kadar eminim ki. Neyse, büyük konuşmaya gerek yok ama gerçekten güzel bir ev oldu ya. Çok beğendim ben. Hele şurası mesela, burası çok güzel. Eğlence yeri. Ne bileyim, burada mutfak var. Burada da bir tane eğlence yeri var. Burada da gördüğünüz gibi e, duşa kabin yeri var ama burayı da kapatsam güzel olur. Kapatayım ben burayı. Şu an güzel oldu arkadaşlar.
Bence şu an kimse görmez. Hatta buradan da böyle giriş yaparsak kimse içeride neyin ne olup ne bittiğini göremez. Bakın çok güzel bir şekilde gizledim. Buradan geliyorsun burada. Tada, çok güzel. Evim benim bu kadardı. Bir de Jerry'nin bakalım evi nasıl olmuş, bir yukarıya çıkayım. Hatta şöyle de son olarak birkaç tane koltuk ekleyeyim. Şöminenin başını da tabii ki de arkadaşlar olmazsa olmaz birkaç tane koltuk ekleyelim böyle. Hatta şöyle karşılıklı olsun. Jerry ile birlikte otururuz. <laughs> Güzel oldu. Tamam. Şimdi Jerry'nin yanına gidiyorum arkadaşlar. Bakalım Jerry ne yapmış? Şöyle çıkalım. Oo, bu ne be böyle ya? Güzel bir şekilde ayırmış. Çok da güzel olmuş. Burası galiba farklı bir yer olacak. Vay Jerry selam.
Enes amca hoş geldin, nasılsın?
İyiyim Jerry. Çok güzel olmuş evin bu arada. Depo odası. Vay canına. Çok havalı olmuş Jerry ya. Tebrikler. Burada güzel bir şekilde mutfak yapmışsın. Burayı galiba sonrasında dolduracaksın. Buraya ne yaptın?
Enes amca gel gel buraya bak.
Bakayım ne yapmışsın? Aa, yatak yeri. Yatakta aslında televizyon keşke ben de koysaydım. Güzel olurdu. Ellerine sağlık Jerry. Burada ne var? Ha, tuvalet alanı. Oo, kendimizi falan görebiliyoruz. Bakayım. <laughs> Harbiden güzel olmuş Jerry. Ellerine sağlık. Burada ise bilgisayar odam var galiba. Gerçekten güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Bir dakika adam Enes amca. Ben de seninkine bakayım mı?
Evet, bak son halini istersen gel bir bak. Benimki de çok güzel oldu.
Bakalım nasıl olmuş? Vay Enes amca bu ne böyle? Yakıyorsun etrafı.
Teşekkür ederim Jerry. <laughs> Sen de yakıyorsun etrafı. Seninki de güzel olmuş.
Vay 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 çok güzel olmuş Enes amca, ellerine sağlık. Bu ne? Aa, tuvaletiniz gitmişsin, çok havalı.
Evet, tuvalet yerini gizledim. Çok havalı oldu bence de.
Hadi bakalım Enes amca, biz şimdi gidip onlarınkine bakalım.
Bence de gidip onlarınkine bakalım Jerry. Hadi o zaman gel çıkıyoruz arkadaşlar şimdi. Bakalım onlarınki nasıl olmuş. İşte çıktık küçücük evden. Vay canına ya. Burası gerçekten çok garip oldu. Hem burada küçük evim var hem büyük evim var.
Enes amca hadi onlarınkine bakalım.
Tamam hadi gel bakalım, giriyoruz. Hop selam, merhaba bebek Sonic, kolay gelsin. Bu ev ne böyle ya? Ee, bu ev bu kadar mı?
Enes amca ya. Umi abi beni sattı gitti. Dedi ki ben fakir olmak istemiyorum. Sen kal fakir dedi. Beni terk etti.
<laughs> Gerçekten mi? <laughs> Baya baya bu arada ko- komik değil.
Ne gülüyorsun ya? Komik bir şey mi?
Pardon pardon değil ya, komik bir şey değil.
Şimdi ben, şimdi ben sana güleceğim. Sen görürsün. Arkadaşlar yorumlarda yazmasın lütfen.
Neyi yazmasınlar bebek Sonic?
Boş ver, ne yapacaksın ki?
Ulan bebek Sonic sen ne yaptın bakalım, söylesene.
Söylemem, söylemem. <laughs>
Ha, Bebek Sonic bir şey yaptı galiba arkadaşlar, anlamadım ama galiba Bebek Sonic bir şey yapmış. Neyse bunu sonrasında ben öğrenirim, merak etme videoyu atınca. Burada neler var bakalım. Hadi gel Jerry. Aa, burada duşluk var, tuvalet var. El yıkama yeri nerede Bebek Sonic?
Aa, fakirlikten onu kovmayı unutmuşsun. Mutfakta yıka.
Ay üf. Biraz iğrenç ya. Neyse çok kötüymüş. E, Jerry e, neyse tamam tamam, elini burada yıka.
Ya, elimi yıkacak yer yok ya. İğrenç.
<laughs> Evet, elini orada yıka. Aa, sandviç. Güzel olmuş, güzel. Burası galiba mutfak alanınız. Güzel gözüküyor. Burada galiba bir tane oturma alanınız var. Kahve için falan. Niye kö- en köşeye koydunuz bunu? Biraz garip olmuş. Ama neyse. Burada bir tane televizyon var. Biraz eski. Burada da yatak yerleri var. Umi zaten terk edip gitmiş. Gel bakalım bebek Sonic, o zaman çıkalım. Seninkinde pek bir şey yok. Bizimkini gezelim.
Tamam hadi hadi gidelim.
Gel hadi gel, hop. İşte geldik bebek Sonic. Burası bizim.
Oo, vay canına. Ne yapmışsınız siz Enes amca? Bayağı büyüleyici olmuş burası. Gezebilir miyim?
Tabii ki de istediğin yeri gez. Burası bizim ev. Maalesef sizin fakirhaneye benzemez.
Neyse ya söylemeyeceğim, içimde kalsın.
<laughs> Söyleme söyleme, bence de içinde kalsın. Nasıl olmuş?
Vallahi on numara beş yıldız yer olmuş ya. Çok beğendim. Çok eğlenceli bir yere benziyor.
Evet evet. Bak burada yatak yerim var. Burada ne bileyim salon var. Burada tuvalet yeri var. Bak ben böyle kapattım tuvalet yerini.
Ana zenginler demek böyle kapatıyor burayı.
<laughs> Bilmiyorum, olabilir. <laughs> Emin değilim bebek Sonic. Güzel oldu ama. Gel bir de Jerry'nin yeri var. Orayı da gösterelim.
Evet bu da benim yerim var. Oraya da geldi.
Evet, Jerry de buraya yaptı. Jerry de sağ olsun kendisine özel bir alan oluşturdu burada.
Vay canına bayağı ooo ne güzel olmuş ya burası da biraz boş gibi.
Evet, Jerry biraz dolduramadı ya. Zamandan dolayı, zamandan dolayı. Ben birazcık hızlı yaptım galiba.
Oo burası ne kadar garip. Depo odası. Burası neresi?
Burası e, Jerry'nin koltuğu, bilgisayarın olduğu yer. Burası Jerry'nin tuvaleti. Burası ise Jerry'nin yatak yeri, yatak odası gibi bir şey.
Vay be gerçekten güzel olmuş. Bizimki kötü oldu. Aa, ben vazgeçiyorum. Ben burada yaşamayacağım. Sizle yaşayacağım.
Ee, Jerry'yi kabul etsek mi ya sence bebek Sonic?
Tabii ki de tabii ki de tam da ben onu çok seviyorum.
Tamam. İkiniz o zaman yukarıda yaşayın, ben aşağıda yaşayayım. Arkadaşlar birkaç günde burada geçiririz. Çok güzel, çok eğlenceli bir video oldu. yüz bin dolarlık evim var ya. Çok havalı bence. Çok da güzel. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Biz şimdi birazcık burada oyun oynayalım ve birazcık eğlenelim. Kendinize çok iyi bakın. Yana çıkan videoyu lütfen tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum canım ailem. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.